Çok değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü basın toplantımız Uluslararası Adalet Divanı'nın ihtiyati tedbir kararını Siyonist Netanyahu'nun Gazze'deki soykırımının tescili olduğuna dair olacak. Değerli basın mensupları, basın toplantımıza başlamadan önce İstanbul Sarıyer ilçesinde Santa Maria Kilisesi'ne yapılan menfur saldırıyı kınadığımızı ifade eder. Burada Türkiye'de özellikle 1400 yıldır korumamız altında olan azınlıklara yönelik dünyanın hiçbir ülkesinde olmayan inanç özgürlüğünü yerine getirdikleri bir ülke olması hesabıyla Türkiye'de barışçıl ortamı bozmaya yönelik bu tür beyhude saldırıların asla bizim buradaki mozaimizi bozamayacağını ifade etmek istiyoruz. Burada Müslüman, gayrimüslim hepsi barış içerisinde kendi inançlarını yerine getirme serbestisine sahip olan ender ülkelerden birisindeyiz. Özellikle Avrupa'da İslamofobiyanın hız kazandığı bir dönemde Türkiye'de gayrimüslimlerin inançlarını hür bir şekilde yapmaları ve hiçbir baskı altında olmamaları örnek gösterilmesi gereken bir durum olduğunu ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Uluslararası Adalet Divanı'ndan İsrail'e karşı ihtiyati tedbir kararının verilmesi hususunda yaptığı başvuru üzerine mahkemenin almış olduğu ihtiyati tedbir kararı Siyonist Netanyahu'nun Gazze şeridinde masum Filistinlilere karşı uygulamakta olduğu soykırımın tescili bakımından son derece büyük önem taşıdığını ifade etmek isteriz. Uluslararası Adalet Divanı'nın kararlarının çok uzun bir sürece yayılması elbette gecikmiş adaletin adalet olmayacağı cümlesinden hareketle Burada soykırıma neden olanların rahatça uzun yıllar toplum içerisinde dolaşmasına imkan tanımaktadır. Burada temennimiz Uluslararası Adalet Divanı'nın verdiği bu ihtiyati tedbir kararı gibi süratle karar alıp bir an önce on binlerce kişinin canına kasteden bu kişilerin bir an önce cezalandırılması için süratli bir karar alması en büyük temennimizdir. Siyonist apartheid Netanyahu'nun George Orwell tarafından hayali kurulan Büyük Birader yani Big Brother distopyasıyla özdeşleşen yaklaşım tarzıyla Gazze'de uygulamakta olduğu sistematik katliam ve soykırım karşısında dünya toplumu sessiz kalırken dünya çapında Filistinlilere destek amaçlı ortaya çıkan güçlü ve bütünlüklü toplumsal gösteriler ister istemez bu kararın alınmasında etkin rol oynamış oldu. Gazze'de masum Filistinlere karşı şiddet ve orantısız güç kullanımında sınır tanımayan Netanyahu'nun Filistinlerin direncini kırıp zayıflatabilmek adına alternatif yollara başvurması ve dikkatleri farklı noktalara çekmeye çalışmasının artık hiçbir sonuç vermeyeceğini özellikle belirtmek isteriz. Bu Uluslararası Adalet Divanı'nın almış olduğu bu karardan sonra Netanyahu'nun Gazze'de yardım faaliyetlerinde bulunan Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı bünyesinde çalışan bazı Filistinli görevlilerin 7 Ekim 2023 olaylarına karıştıkları iddiasıyla Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı'na sağladıkları fonların askıya alınması çağrısı üzerine özellikle Gazze konusunda kendisiyle birlikte hareket etmekte olan Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, İngiltere, İtalya, Avustralya, İsviçre, Fransa ve Estonya'nın Gazze'ye yönelik insani yardım faaliyetlerini durdurmalarının hiçbir izah tarzı bulunmamaktadır. Burada insani yardımların dahi Askıya alınması kabul edilebilir bir durum değildir. Bunun anlamı burada 2 milyonu aşkın Filistinlinin artık ölümle yüz yüze bırakılması demektir. Keza Filistin otoritesinin Gazze yönetiminden muaf tutulmasını planlayan Netanyahu'nun ortaya koymaya çalıştığı bu strateji ile ileriye yönelik farklı bir yönetimsel anlayışla Gazze planının devreye sokmaya çalışacağın ipuçlarını ortaya koymaya çalışması da dikkatlerden kaçmamaktadır. Netanyahu'nun bu mantık dışı açıklamasından sonra Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi'nin Stratejik İletişim Koordinatörü John Kirby'nin sahibinin sesi edasıyla Siyonist Netanyahu'nun tutarsız demeci doğrultusunda hareketle Siyonist İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları sonrasında mevcut Filistin yönetiminin Gazze'yi yönetecek güvenliğe sahip olmadığını savunması ABD'nin Siyonist İsrail'in güdümünde hareket etmekte olduğunun en tabii göstergesi niteliğindedir. Bundan böyle Gazze'yi kimin yöneteceği hususunda Siyonist Netanyahu veya ABD yönetimi karar verme pozisyonda değildir. Gazze'yi kimin yöneteceği konusunda hiç şüphesiz salt Filistinlerin söz sahibi olduğunu özellikle vurgulamakta fayda görüyoruz. Gazze soykırımında en az Siyonist Netanyahu kadar suç unsuru taşıyan ABD Başkanı Joe Biden başta olmak üzere İsrail yönetimiyle iş tutan diğer ülke liderlerinin de Uluslararası Adalet Divanı tarafından yargılanması gerektiğini burada hasseten ifade etmek istiyoruz. Değerli basın mensupları, daha önceki basın toplantılarımızda da ifade ettiğimiz üzere Amerika Birleşik Devletleri ve Siyonist İsrail'in Türkiye'ye yakın bölgelerde noktasal terör eylemleri oluşturarak burada çeşitli planlarını uygulamaya çalıştıklarını ifade etmiştik. Öte yandan daha evvelki gün Ürdün'ün kuzeydoğusunda Suriye sınırı yakınlarındaki Rukbani'de Tower 22 adlı ABD üssünün hedef alındığı ve 3 Amerikan askerinin öldüğü Üzerine bu saldırının belirli bir ülke tarafından yapıldığına dair ABD Başkanı Biden'ın ortaya attığı tez ilgili ülkenin açıklamasıyla zaten çürütülmüş olmasına rağmen özellikle ABD burada tam da Suriye'yi ve Irak'ı terk etmeye hazırlandığı bir dönemde bu noktasal olayın ortaya çıkmasıyla daha uzun süre bu bölgede kalmak isteğinin meşrulaştırılmasına yönelik olduğunu burada ifade etmek istiyoruz. Daha önce Trump döneminde de Suriye'den çekileceğini ifade eden Trump yönetimi daha sonra benzer atraksiyonlarla Suriye'de kalıcı olduğunu ifade etmişti. Keza şu anda da Biden yönetimi de benzer atraksiyonla Suriye'den çıkmamak üzere olduğunu bu şekilde adeta somutlaştırmaya çalışmaktadır. Özellikle Irak'ta, Irak Başbakanı başta olmak üzere ABD'nin mutlak suretle Irak'tan çekilmesi gerektiğini ve Suriye'de de çekilmesi gerektiğini ifade eden açıklamalardan sonra bu eylemin ortaya çıkması Amerika'nın bu bölgeyi kolay kolay terk etme niyetinin olmadığının bir göstergesidir. Değerli basın mensupları, burada bölge ülkelerinin Türkiye ile yakınlaşmaya başladığı bir dönemde özellikle bu tür eylemlerin fazlalaşması gözlerden kaçmamaktadır. Burada Türkiye'nin diğer komşu ülkelerle ilişkilerini daha üst düzeye çıkarması ve bu işbirliği sonucu güçlü ittifakların ortaya çıkmasıyla buradaki egemen güçlerin hareket alanının da daralacağını ifade etmek istiyoruz. Burada ne Rusya ne Amerika Birleşik Devletleri bölge ve Türkiye lehine bir politika içerisinde olmadığını açıkça ifade etmek istiyoruz. Bugün İsrail devleti istediği anda Suriye'yi bombalamakta, Lübnan'ı bombalamakta ve hiçbir emperyal ülkeden ses çıkmamaktadır. Suriye'nin hava savunmasını yönlendiren Rusya'nın, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik hava harekatını engellerken özellikle İsrail'e yeşil ışık yakması ve İsrail'in istediği zaman gelip Şam'a kadar istediği bölgeleri bombalaması bunun bir sonucudur. Burada Türkiye'nin güçlü olması elbette ki Türkiye'nin geleceği açısından da son derece önemlidir. Özellikle son yapılan oylamalarda İsveç'in NATO'ya alınması konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan kararın ileride nasıl sonuçlar vereceğini şimdiden kestirmek mümkün olmazsa da İsveç'in daha önce bu bölgemiz üzerindeki bazı icraatlarını da dikkate aldığımız zaman bunlardan geri adım atıp atmayacağını da çok yakından takip etmemiz gerektiğini burada bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Çünkü İsveç'in ev ödevi burada Güneydoğu, Suriye'nin kuzeyi ve Musul'a kadar yayılan bölgede 5000 yıl önceki Asuristan Devleti'ni yeniden ihya projesi içerisinde olduğunu açıkça ifade etmek istiyoruz. Ve ne yazık ki bu projenin arkasında da Amerika Birleşik Devletleri'nin olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Keza bu doğrultuda İsveç hükümetinin 2010 yılında almış olduğu Seyfo soykırımının da geri çekilmesi bakımından İsveç parlamentosu tarafından Türkiye aleyhinde alınmış olan Seyfo soykırımının da gerekli bir şekilde ilgili ve yetkili hükümet üyeleri tarafından İsveç'ten istenmesi ve bunun mutlak suretle parlamentodan geri çekilmesi gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Bu alınan Seyfo soykırım kararı da ne yazık ki bu Asuristan projesiyle eşgüdümlü olarak alınmış olan bir karardır. Burada tüm yetkilileri uyarıyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bekası açısından bu oyunları bozabilmek adına çeşitli somut politikaların ortaya atılması ve bizim artık milli savunma sistemlerini daha aktif hale getirmemiz, daha büyük yatırımlar yapmamız gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Ve gördüğünüz üzere İsveç kararı meclisten çıktıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri Dördüncü nesil F-16 projelerini Senato'ya göndererek onaylanması ve Türkiye'ye bunların sağlanması için bir hamle içerisinde oldu. Aynı Amerika yönetimi ise ne yazık ki Yunanistan'da F-35 projesi kapsamında F-35 uçakları tahsis ederek burada Ege'de Adalar Denizi'nde dengenin Türkiye aleyhine bozulmasında hala ısrarcı olduğunu görmek mümkündür. Burada hava savunma sistemimiz ve taarruz uçaklarımız konusunda yerli ve milli projelerin bir an önce hayata geçirilmesi ve çabuklaştırılması için Türkiye'nin daha büyük gayret içerisinde olması en büyük temennimizdir. Geçmişten büyük dersler çıkararak bu konuda gerekli adımları atmamız gerektiğini ifade etmek istiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyor, en kalbi duygularla bağrıma basıyorum. Çok teşekkürler efendim.